O zaman biz de burada takılacağız yani. Kulüp odasına bak, ateş ediyor vallahi. Konuş kız, konuş kız. Vallahi takımdaki yedeğimin toz koparan İskender olacağını bilseydim çoktan kolumu kırardım. Anlaşılan halatı tutamadılar ve ellerinden bıraktılar. Şok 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 desem yalan olmaz. Şimdi karşılaştık. Hemen girişecek misiniz bize?
Yok artık. Okul dedenin olabilir ama öğrenciler dedenin malı değil.
Sarışın arkadaş doğru söyledi. Yöneticiyi öğrenciler seçiyor. Al. Okul öğrenci başkanı.
Kız rüzgar gibi geçti vallahi. Bana telefon.
Ya ama yani görünmez adam mıyım ben be? Niye kimse bana fikrimi sormuyor?